Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Sümeyye yanımda yok tabii ki. Söyleyeceğim ben. Ve durun, ne yapacağız? Onu ne yapmaya çalışacağız? Tabii ki çıplak olmaya çalışacağız. Ben aslında yapmıştım. Sonra Sümeyye göstermek için hepsi gitti. Ama deneyeceğim. Hadi bakalım, hızlıca basıyorum. Ben gerçekten çok hızlıyım. Çıkacak mı acaba? Onu çok merak ediyorum çünkü seni çok az kişiye çıkıyor. Bana çıkmıştı. Ama Sümeyye yüzünden. Olmazsa annemin telefonunda deneyeceğim yani bunu. Yani şu anlık başka telefondan oynuyorum. Deneyelim. Bunun daha da kolay bir yolunu bilenler varsa tabii ki bakın bilenler var aslında. Durun bekleyin bir dakika. Aslında seni şöyle diyeceksiniz değil mi? Bakın. Evime ışınlanayım mesela. Kutu evini çıkar diyeceksiniz. Şöyle gir, gir diyeceksiniz. Sonra bak yapmaya çalışacağım. Bakın. Şimdi şuna şöyle uzan diyeceksiniz. Sonra bisiklet. Dur. Oho. Bakın öyle yapmayı denediğimde zaten olmuyor. Bakın. Olmuyor zaten. Olmuyor zaten. Yani onu da deneyin demeyin. Çünkü zaten o bak gitti bile. Ben buraya sıkıştım. Dur. Dur şöyle yapacağım. Dur motor çıkarayım. Oho bakın olmuyor. Bir de ben 80. güne geldim. Şimdi 220. günde aktör kaplanını alacağım. Ben zaten onu aldım. Bir de zaten yanımda gördüğünüz gibi iki ayaklı teyp var. Bu iki ayaklı teybi hem zaten binek bir de bu. Zaten bunu şeyine çok çok kolay bir şekilde alabilirsiniz. Sadece 5. seviye ayıcığımız varsa isterseniz alabilirsiniz. Alabilirsiniz yani. O zaman deneyelim şunu yapmaya. Çünkü çok çok uzun olacak. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Ekran karardı. Ne oldu lan? Ekran karardı. Oyunu bozuyorum herhalde. Ekran karardı. Ne oluyor lan? Ekran kararıyor gerçekten. Bakayım. Olmamış.
Ve onun kısa yolunu başka bir şekilde, mesela şu evden değil, kısa yolunu başka bir şekilde bilenler var mı? Bilenler varsa ne olur yoruma yazsınlar. Çünkü gerçekten çok zor. Aa, Leaf'i seçmiş bak. Borçlu seçseydim bari. Leaf'i niye seçiyorum? Ya da şey ne diyor? Şey seçseydin bari. Leaf'i seçmiş. Bir de benim evimin önünde şey de var. Neydi? Başka bir tane evimin önünde şey de var. Şurada açmayı deneyeceğim. Çünkü burada açmıştım, olmuştu. Dur. Şurada açmayı deneyeceğim. He. Hadi bakalım. Mesela bakın burada bizde olmayan şeyleri bile verebiliyormuş. He dur, bir de elbiselere gireyim. Tıtta sapur. Bakalım olacak mı? Şimdi ilk önce şu elbiselere gireyim. Yapayım. Ay dur, ne yapıyorum? Heh, şuna basıyorum. Acaba olacak mı? Bu bakın sadece çok az kişide oluyor. Mesela bazı YouTuber'larda var ama diğer bir kişi yapmak bile istemiyor. Sadece ben istiyorum. Ve ben seni kreatör olma yolunu da gösterdim size. Ama bakın o sahteymiş. Mesela durun, benim bir tane fotoğraflarımdan bir tanesinde var. Ay dur. Johnny'me gireyim. Dur, kendi fotoğraflarım. Bakın ben. Seni görev atlamak için yapmıştım ben bunu. Bakın aslında böyleymiş. Yani onu yaptığınızda bile. Ne oldu? Ne oluyor? Aa arkadaş. Sürpriz mi? Bu kim lan? Tabii. Sürpriz derken ne demeye çalıştı? Ne oldu lan? Bu ne yapmaya çalışıyor? Bunu çok merak ettim, dur. Ne oldu lan? Ben bir de isteği kabul etmedim. Arkadan sorduk. Ha, galiba ben onu istek attım. O geri kabul etti. Dur, sorun ne diyeceğim?
İyiyim. Dur iyiyim yazacağım. İyiyim. İyiyim yazacağım. Dur video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Bu video harika görünüyor. Video oyunu. Evet yazacağım. Evet. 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 Evet basardım. Evet dedim. Evet. Gerçekten doğru. Kabul ettim. Beni nereye götürecek onu çok merak ediyorum. He, yardım et diyor. Dur yardım edeyim. Oğlum video bununla şeyine şey olsun. Hı. Zaten 200 artından ne gider? Ne yapacak? Dur video oyunu diyeyim. Video oyunu. Video oyunu. He dur giyiniyor. Dur bekle. Bu ne? Kaçın orada? Buradayım burada. Evet. Evet. Video oyunu. Evet. Galiba video oyununa özel bir şey giyinecek. Ama çoktan videodayım. Giymene gerek yok yani. Ne yapacak acaba? Aa bana pet de verecek olabilir. Aa. Okuma zamanı derken kana Linin Adine Linin Kana Adine Linin Ada Ay bu ne? Evet. Okudum. Dur okudum diyeyim.
Okudum. Du. Okudum yazdırmıyor mu ya? Ben yok. Haydi. Okuma zamanı. Okudum okudum. Okudum. He, şimdi bana okumayı öğretti. Sanki okumayı bilmiyorum. Hadi ya, ne yapıyorsun? İ İyiyim diyeceğim. İyiyim. Video oyunda nasıl yani? Hayır. He, yanlış sandım. Gıcı. Ne yapıyorsun? Ama yazdıracak bir şey yok ki. Hı? Ya video oyunu, video oyunu. Gidebilir miyim? Dur ya, video oyunu ya. Gerçekten video oyundayım ama. Video oyunu. Word. Word. Word'sa ben gidiyorum valla. Bir dakika bekle diyeceğim. Gerçek parayla bir şey alacağım. Bir dakika. Bir dakika bekle. Sopa gireyim. Elmas almam gerekiyor. Bir tane elmas alayım yeter ya. Ama
Evet, sayı saatleri
evet, o zaman şimdi devam ediyoruz. Bak.
Alıyorum hemen. Aldım. Geliyor galiba. Gerçekten çok az. Ne? Şimdi değil diyeyim. Tamam geliyor hadi. 50 elmasa gel. Evet. 320. Alıyorum be. Sizin için aldım. Bunu aslında başka videoda arayacaktım. Sizin için. Ay yanlışlıkla alıyordum. Şimşek gitarla alayım mı? Aldım be. Aldım. Onu da aldım gitti baya. Baya gitti. Dur ben adminle dönüşeyim iyice. Popüler kardeş. Bir de şu şeyi çıkaracağım gözlüğü. Arkamda tam. Saç nasıl lan? Şurada XD Plus'tan bakıp yapacağım. Tam da apaynısı olması gerekiyor. Saç böyle. Heh, tam. Saç öyle. Yaparım hadi. Tam aynısı olması gerekiyor. Saç. Saç bu. Bunun boyalı hali var mı başka? Bu herhalde bunu boyatacağım herhalde. Dur bakayım. Ben şurada bir yerdeydi. Heh. Evet bunu boyatacağım. Ama bunun boyasız hali var mı? Boyasız. Ha bak bak. Ben bunu boyatırım. Bir de saf kola aksiyon takacağım. Evet, saf kolalar. Şunu takacağım. Yüz nasıl? Yüz eğer böyle böyleyse tamam. Böyle birdenbire sonra bunu da yap. Evet. Bu yüzü de vermiş. Ama bu yüzü bana vermiyor ya. Aa buraya saç boyama gelmiş. Dur hemen şuradan boyayayım. O zaman. Boyayamıyor muyum burada? Neyse ya. Burada boyayamıyorum herhalde. Dondu. Dondu her şey ama. Dur ben çıkıp geleyim hemen. Böyle. Çıkıp geleyim hemen. Dondu çünkü telefon. Sizin için aldım he bu arada bunu. Sizin için aldım. Bekle. Sonra o kızın yanına gideceğim. Onunla video çekeceğim. Video konusu değişti. Yani öyle anlayın. Dur ya giymedim mi ben onu? Tekrardan giymem gerekiyor. Aldım. Saç boyama değil. İlk önce saçı seçip boyayacağım.
Bu ne? Bu ne biçim saç? Bu. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu mu? Değil. Bu hiç değil. Bu hiç ama hiç değil. Sen? Dur ya, saç rengi nasıldı? Bunun gibi mi? Dur, senin gibi değildir. Senin gibi galiba. Bence bunun gibi değil mi? Dur bakayım. Hı, ay dur, ayıcık almayacağım. Hı. Şurada. Evet. Ama birazcık daha simsiyahı. Var mı? Sen değilsin. Sen değilsin. Sen de değilsin. Sen de değilsin. O zaman benim sevdiğim bir renk yapayım. Bir de admin en çok mavi renk seviyor. O yüzden mavi de yapayım. Mavi de olur. Şu gözlüğü çıkarmak istiyorum. Çok sinir bozuyor. Sinir. Bakayım. Parlayan diş. Yok, bu kız parlayan dişi. Hmm. Hmm. Yok mu? Bu ne? Hemen gördüm. Hiç yok mu ya? Gerçekten hiç yok mu? Neyse, bunu takayım. Ben bunu kaydedeceğim. Dur, saçı şeyini de takayım safkadan. Tamam. Bu kıyafeti kaydet. Satın al dedim. Nereye kaydedeceğim diye. Şunun yerine. Evet, çok güzel orada ama. Evet. Şimdi bunu görünce bence çok arayacak. Çünkü hiç ben elmas harcamıyorum. Sadece bakın, elmasım niye bitmişti? Çünkü yanlışlıkla ben bunu elimdeydi, o yüzden. Şu an duyduğunuz gibi hiç kimse yok. Ben sadece çekiyorum size. Hiç kimse yok. Sadece içeriden bağırma sesleri geliyor, o kadar. Bakayım başka alabileceğim. Şu zırh kaç elmas ya? Aa bak, bu 90. Ben Sümeyye'den paylaşımcı ayıcık karşılığında bu ikisini alacağım. Yani buraları almaya gerek yok. Haydılıncı ahtapot.
Seni istemiyorum ama ben. Admin'in savaş paketi. Bu ne admin'in savaş paketi? Bunda Şimşek Pegasus var zaten. Admin'in paketi. Tamamen süslenmiş ada paketi. 3 Pegasus evcil hayvanı. Admin'in motosikleti. Bende Zayla'nın motosikleti var. Admin uzay gemisi. Bu uzay gemisi. Admin özel kanatları. Bunda benim moru var. Aynısı. Hem zaten çantayı takınca da aynısı. Bunlar çıkıyor zaten. Bende bunun moru var. O da Nim'den herhalde. Bende zaten bu var. Bak tam ordu zaten. Bak ben niye bunu takmadım? Aa, ben niye bunu takmadım? Burada takmış mı? Burada takmamış ama ben onu takacağım. Takmayı unuttum. Az bandı. Tak. Heh, tamam yüzüm gözükmesin bari. Hani şeyi bulamadım ya yüzü. Öyle yüzüm gözükmesin bari. Evet çok güzel oldum. Tam bir admin. Admin bak senin ikizin orada ama zırhsız ikizin. Yani evde giydiğin kıyafetin aynısı. Hani evde bence zırhla gezmiyordur. Biz geziyoruz ama istediğimizi yapıyoruz ama admin bence gerçek hayat gibi gezmiyordur. Zaten seninle bunlar başka ülkeden olduğu için bir de bu başka ülkeden olduğu için mesela admin onlar mesela evde şeyle de gezebilirler yani. Ne evde zırhla gezebilir. Çünkü oralarda aa bu uyuyor mu? Balonun üstünü patlatması gerekiyor. Ama dur. Mavi kirpi bence orada uyumaması gerek. <gasps> Mavi kirpim. Orada uyursa her şey biter. Patlar ben de öl. Aa, uyudu. Ateşten dolayı patlar belki. Tam değmiyor ama ateşten patlaması gerekiyor. Yani. Tam bir adminim. Şimşek Pegasus'um olsa tam bir adminim bence. Değil mi? Sadece zırhsız admin. Olur bence. Durun ben şu kızın yanına ışınlanayım. Aa çıkmış. Arkadaşlıktan mı çıktı? Umut. Al soğanı çeviriyorum içi. Aa. Arkadaşlıktan çıktı ya da. Oha. Zırh almış. Kesin bunu bak onların hesabı çalınmıştı. Kesin bunu çalan kişi yaptı. Çünkü Sümeyye hiç almaz öyle bir şey. Hatta isterseniz onu yok. Oha. İşte hemen ne yapmış?
İki de hemen kendini bozmuş ama. Durun bekleyin. Ben şey yapmaya deneyeceğim. Durun bir dakika. Ben tensiz yapmıştım kendimi. Vallahi tensiz yapmıştım kendimi. Dur bekle. Mesela yok ya, değiştirme lan. Ben bunu ne yapacağım? Aa, bende bu var mıydı? Dur bekle. Bende çanta olarak bu var mıydı? Dur bakayım. Nerede? Varmış ya. Neyse. Neyse hadi devam. Gördünüz, tensiz oldum. Gri renk olma var mı? Gri renk varsa yani tensiz olma rengi. Aa, tensiz olma rengi var mı? Aa, acaba XTML gibi olabilir miyim? Denerken bir de tensiz oluyor musun? Ben değiştireceğim ya. Ben admin olmak istiyorum. Admin gibi gezeceğim. Admin bir de bana Şimşek Pegasus'unu verse, hatta Sümeyye arayalım. Dur ben ona sesli mesaj göndereyim. Dur, o beni arar şimdi. Sesli mesaj göndereceğim ben Sümeyye'yi hemen. Hemen açayım. Bakın ben şöyle olmuştum tensiz. Hemen atayım ben. Sümeyye beni ala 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 videodayım. Videodayım diyeceğim. Şimdi videodayım. Ay dur, sen niye yazdın? Dur. Beni ala ama sen beni ala. Ama sen beni ala. Sen beni ala. Sen Beni ala. Ala. Tamam, yazdım, gönderdim ben mesajımı şimdi ona. O beni arar. Zaten siz benim yüzümü gördünüz. Göstersem de bir şey değişmez. Ben şu anlık böyleyim. Ben şu anlık şey olmak istiyorum ya. Hadi deneyeceğiz. Artık admin şey de çıkabiliyor artık. Ben de orada hiç çıkmazdı ama artık çıkabiliyor. Olmazsa video bitecek. Şimdi beni ağlasa da video bitecek. Olmadı. Bakın böyle kaldım en son. Dur. Adminle kalayım ben. O zaman video bitsin, ben boş bir yere geçeyim. Ben şuradaki buruta geçeyim hemen. Bakın Zayla'nın motoru. Oha, nereye girdi? Hemen gidelim. Hoppa. Ay, içine girdim sandım ya. İçine ama petler girebiliyor da biz niye giremiyoruz? Dur, zıplamaya bas. Bak gördün, girdi. Bakın gördünüz, giriyor. Bakın giriyor. Biz buraya geçtikçe gelecek. Gel. Yok, kaymıyor bile. O zaman ben şurada bir yerde sallanarak bitireyim. O zaman video bitti. Görüşürüz. Sümeyye de beni ağlasa o da görüşürüz diyecek ama. O şu anlık pet olmadan bile konuşabilir. Çünkü yanımda bile değil şu an. Bakayım oyunda mı şu anlık? Onu çağırayım yanıma. Oyunda mı? Yok değil, 0 gün önce aktif. İstekler kabul edeyim mi ya? Kaç seviyeler acaba? 0-0 olan yok yani, kabul etmeyeceğim. O zaman görüşürüz.